Misafirler, değerli muhtarlarım, e, hepiniz hoş geldiniz. Tabii ki Nisan Otizm e, Farkındalık Haftası dolayısıyla e, sorumluluk e, bilincimiz gereğiyle ve ülkemizde ve dünyada olan e, virüs dolayısıyla sorumlu davranarak dostlarımızı buraya davet etmedik. Hepsinden özür diliyoruz. Sembolik olarak e, birkaç e, arkadaşla bunu e, farkındalığı tekrar yaratmak istiyoruz. Elbette iki yıl öncesi e, bu ikinci kez yapamadığımız etkinliğimizdir. Beykoz'da çok büyük şeyler yaratmıştık, farkındalık yaratmıştık. Otizmi Beykoz'un gündemine sokmuştuk. Her alanda bir çocukla karşılaştıkları zaman evet Beykoz'da Otizm Derneği vardır, Beykoz'da Engelli Derneği vardır, anında bu arkadaşlara ulaşın diye insanlar bilinçlenmişti.
Ya canım. Tamam.
Tabii ister istemez bu olaydan dolayı hepimiz evlerimize kapandık. Tabii ki en büyük zorluğu biz ve çocuklarımız yaşıyoruz. Çocuklarımız aynı zamanda hiperaktiftir ve maske kullanmama gibi tercihleri vardır. Aynı zamanda çocuklarımızdan birçoğunda nörolojik olarak da epilepsi hastalığı vardır. Bu çocuklarımız bir yıldan beridir birçoğu görüştüğüm aileler E E G'leri çekilmiyor, psikiyatri tedavilerine gidemiyor ve aynı zamanda otizmli çocuklarımız ömür boyu eğitim alması gereken çocuklarımızdır. Eğitimlerini almadıkları takdirde her zaman geriye gider.
Geliyor. A etti.
İşte bu geriye gidişi önlemek için inşallah temennimiz bir an önce bu durumdan kurtuluruz.
Hoş etti.
Herkesin bir araya gelebileceği, sarılabileceği, iyi o günde, kötü günde bir arada olabileceğimiz günleri yakalarız. Ailelerimiz zor durumdadır. Ben şunu temenni ederdim ki kamu kurumlarından olsa bazı diğer S T K'larda da ya arkadaşlar siz ne durumdasınız acaba? Çünkü kendilerinin bu kadar zorlu bir ortamda bu insanlar acaba ne yapıyor? Böyle hiçbir şey almadık. Sadece işte duyarlı olan basınımız var, sesimizi dile getiriyor. Bunun dışında bir kent konseyinin bir üyesiyiz tabii, kent konseyinin Engeller Meclis üyesiyiz. Yani burada sistemde de biraz kendimde haklılık buluyorum. Bir sormaları gerekiyor. Yani bir otizm çocuk ailesiyle ne yapıyor? Bir düşüncelerinizi almalarını istiyordum. Yine de kendi sizlere ve topluma teşekkür ediyorum. Herkes kendi derdine düşmüştür. İnşallah en kısa sürede bu işten kurtuluruz. Eski günlerimize geri döneriz. Sağ olun, var olun.
Aha.
Farkında olalım, fark yaratalım. Amacımız sembolik olarak da olsa bugün bunu gerçekleştirmişiz. Sağ olun, var olun.
Çok güzel.
Şimdi hep birlikte mavi balonlarımızı uçurmak istiyorum.
Şunları da kaldıralım arkadaşlar.
Çok.